Evet, bize ne verilmiş? Bir parabol grafiği verilmiş. Bu parabolün simetri ekseni verilmiş. Yani şu noktanın, şu maviyle gösterdiğim noktanın apsisi kaçtır? Eksi 3'tür. Bize diyor ki f7 19 ise f eksi 13 nedir? Şimdi burada parabol ile ilgili başka hiçbir bilgi var mı? Koskoca parabol, yani ax kare artı bx artı c ifadesinde bir tane nokta dışında hiçbir şey bilmiyoruz. Yani f7'yi yerine yazarsak şu denklemde a'lı b'li c'li bir denklem elde ederiz. Burada sorunun esprisi şu. Simetri ekseni nereden geçiyor? X eşittir eksi 3'ten. Peki bize verdiği yer neresi? X eşittir 7. Burası kaç birim? 10 birim. 7'den eksi 3'e 10 birim. 10 birim geriye doğru gittiğimizde geleceğimiz nokta neresidir? Yani eksi 3'ten 10 birim geriye gidince neresi olacak? X eşittir eksi 13 olacak. Şimdi bu noktalar, şu iki nokta x eşittir eksi 3'e göre simetrik olduğuna göre f eksi 13 kime eşittir? F 7'ye eşittir. O da kaç olacak? 19 olacak. Evet, bir parabol grafiği verilmiş ve parabolün denklemi verilmiş. Bir de A ve B noktalarıyla ilgili bir açıklama var. O zaman AB'ye ben 3K dediğimde AO 2K kadar olmakta. O zaman şu mesafe AO arası 2K ise buranın koordinatı 2K'ya 0 olur. AB uzunluğu burası ne kadarmış? 3K. O zaman B noktasının koordinatı ne olacak? 5K virgül 0 olacak. Ayrıca burada şu denkleme baktığımızda, yani fx'in 0 olduğu yer, yani x kare eksi 7x artı m eksi 2 eşittir 0'ın köklerinden birisi kimdir? 2k'dır. Diğer kök nedir? 5k'dır. Burada şimdi ikinci derece denklemlerden şunu biliyoruz. X1 artı x2 eksi b bölü a'dır. O da 7 yapar. X1 çarpı x2 bu da c bölü a'dır. O da ne yapacak? M eksi 2 yapacak. Şimdi şu değerleri burada yerine yazdığımızda 7k eşittir 7, k eşittir 1 oluyor. O zaman artık k1 ise x1'in 2, x2'de kaç olması gerekiyor? 5. Eşittir ne olacak? M eksi 2. M eşittir buradan kaç gelir? 12. Yine bir parabol grafiği verilmiş. Parabolün denklemi verilmiş. İçinde m bilinmeyeni var. Yine şurada bir uzunluk eşitliği var. AO uzunluğu OB uzunluğunun 2 katı. Yani şurası K kadarsa burası 4 katı, pardon 4 katı 4K.
O zaman bu noktanın koordinatına ne diyorum? K virgül 0 dediğim zaman buraya ne diyeceğim? Eksi 4K virgül 0. Çünkü nerede bu nokta? X ekseninin sol tarafında. Bak mantık yine aynı şekilde. Yalnız burada burayı da m'li vermiş. O zaman x kare artı 6mx eksi 16m bölü 3 eşittir 0. Bak bu denklem neyi veriyor? X1 ve x2'yi veriyor. X2'yi veren denklem. X1 ne şu an? Eksi 4k. X2 ne? O da k. Neden faydalanacağım yine? Kökler toplamı ve kökler çarpımını yazacağım. Evet, kökler toplamını yazalım. Kökleri toplayınca kaç yapıyor? Eksi 3k yapıyor. Kökler toplamını şuraya bakıp yazarsak, evet, kökler toplamı burada eksi b bölü a'dan ne geliyor? 6m geliyor. O zaman k eşittir nedir buradan? Eksi 2m'dir. Evet, ayrıca kökler çarpımı, bu kökleri çarpacak olursak, iki kökü çarpacak olursak nedir? Birisi eksi 4k'ydı, diğeri de k'ydı değil mi? Bunları çarptığım zaman ne olacak? C bölü a. Yani 16m bölü 3. Evet, buradan k ve m ile ilgili bir denklem daha çıktı. Nedir? Burada biraz sadeleştirme yapalım. Şununla şunu sadeleştirirsem ne oluyor? Eksi k'nın karesi eşittir 4m bölü 3 oldu mu? O zaman k gördüğüm yere eksi 2m yazarsam, yani şu değeri getirip burada yazıyorum. Karesini alınca ne olacak? 4m kare olacak değil mi? Eşittir 4m bölü 3. Burada işte tekrar şuraya yazıyorum. Eksi 4m kare eşittir 4m bölü 3. M burada sıfırdan farklı olacağı için m'lerin birini ve 4'ü sadeleştirirsem o zaman eksi m eşittir 1 bölü 3 oluyor. M'nin değeri de o zaman eksi 1 bölü 3 olur. Evet, fx eşittir ax kare artı bx artı c paragrafiği için hani çizimde ne yapılır? Bunları burada bir özetliyoruz. Önce diyor yönü belirlersin diyor. Sonra ne diyor? Kolların yönünü aşağı doğru olup olmadığını belirlersin. Sonra diyor eksenleri kestiği noktaları. X'e 0 verirsen y eksenini kestiği noktayı bulursun. Bunu bulduktan sonra işte y'ye 0 verirsin. Şimdi y'ye 0 verince karşına gelecek denklem şu olacak. Demin çıkan denklemler gibi. Burada karşımıza 3 tane durum çıkar. Nedir? Çünkü ikinci dereceden bir denklemin nedir? En çok iki kökü vardır. Tek kökü de olabilir, hiç kökü de olmayabilir. O zaman şu durumları ne yaparsın? İncelersin.
Nedir? Delta sıfırdan büyükse iki farklı yerde x eksenini kesecek. Sıfırsa x eksenine teğet olacak. Sıfırdan küçükse x eksenini kesmeyen bir parabol çizeceksin. Ve tepe noktası zaten deminden beri kullandığımız değerleri bulup şekli oluşturacağız. Tabi denklem yazarken, yani denklemi kolaylaştıran, denklem yazmayı kolaylaştıran argümanlar vardır. Bunlardan birisi şudur. Eğer sana verdiği noktalar, parabole ait olan noktalar x eksenini kestiği noktalarsa parabolden, ikinci denklemden de bildiğimiz gibi bu noktalardan ne gelecek? Kökler gelecek. X1 kökse x eksi x1 çarpan. X2 kökse x eksi x2 çarpan. Bir de ne olacak? Baş katsayımız olacak. Evet, biz burada nereden faydalandık? Dedik ki a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi 2 eşittir 0 denkleminden faydalandık. Şimdi biz bu denklemden faydalandıktan sonra ne diyoruz? Bu noktalardan artık benim parabolüm geçecek. O zaman fx eşittir a çarpı x eksi x1 x eksi x2 diyoruz. Yani tekrar sıfıra falan eşitlemiyoruz. Biz bir grafiği çizerken, daha doğrusu grafiğin denklemini yazarken neden faydalanıyoruz? Noktalardan faydalanıyoruz. Aynı şeyi biz doğruda da yapmadık mı? Biz ne yaptık? İki tane nokta verdi bize. Bu iki nokta yardımıyla denklem yazdık. İşte burası A ise burası B. X bölü A dedik. Y bölü B dedik. Eşittir 1. Y dediğimiz şey fonksiyon olduğu için x bölü A artı fx bölü B eşittir 1 deyip buradan fx'i çektiğimizde fonksiyon elde ediyoruz. Yani parabolde de farklı bir şey yok. Sadece parabolde derece 2 olduğu için 2 nokta yeterli gelmiyor. 3 tane nokta olması gerekli. Ya da 3 tane noktanın verilmesi gerekli. Yani biz burada x1 ve x2 verilince bunun denklemini yazamayız. Bize bu parabol üzerinde örneğin şöyle bir noktanın koordinatını vermeli. Burada da çoğu soruda bize direkt neyi veriyorlar? Burayı. Neden? Ekseni kestiği yer olduğu için yazması kolay. Burada tepe noktasına göre bir parabolü yazması da kolaydır. İşte tepe noktası R virgül K ise o zaman fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k diyoruz. Tabii şöyle bakınca bir sürü bilinmeyen var ama işte sen zaten r'yi ve k'yı sayısal olarak yerine yazıyorsun. Bir de sana nokta verecek. Çoğu zaman şu noktayı verecek. Bu noktayı vererek de kimi bulacaksın? A sayısını bulacaksın. Böylelikle denklemi elde etmiş olacaksın. Burada en çok yapılan hata ya da yorum hatası şudur arkadaşlar.
Artı k ifadesinde. Bak burada bir değer var ya. Burası sabit sayı olduğu için getirip bunu o sabit sayı alıyorlar. Bu yanlış. Çünkü bu ifadenin sabit sayısı sadece k değildir. Şuradaki tam kareyi açtığında k'ya yanına başka şeyler de geliyor. Dolayısıyla bu kalıp için burasının şu noktanın sayısal olarak bir karşılığı burada yok. İşlem olarak karşılığı var? Yok. Bu nedir? Bu düz kalıpta, yani ax kare artı bx artı c kalıbında nedir? Direkt evet şurası kimdir? 0'a c'dir. Ama bu kalıp için tekrar söylüyorum, direkt bir karşılık yok. Ha, direkt bir karşılık istiyorsanız o zaman ne yapacaksın? X gördüğün yere 0 yazacaksın. X gördüğün yere 0 yazınca a r kare artı k gibi bir şey gelecek. Yani işte bu da kimi veriyormuş bana demek ki? Buradaki c sayısını veriyor. Bir parabol verilmiş. Bu parabolün x eksenini kestiği noktalar ve y eksenini kestiği noktalar belirlenmiş. O zaman bu birinci kalıbımız. Yani fx eşittir a çarpı x eksi x1 x eksi x2 kalıbına oturtacağız. Şimdi burada pat diye her şeyi oturtturmuyoruz. Önce getiriyoruz x1 ve x2 yerine 2 ve 3'ü yazıyoruz. Bizim öğrencilerde yazayım hepsi aynı anda çıksın öyle bir şey yok. Önce aşama aşama bunları bir yazıyoruz. X eksi 2 ve x eksi 3. Şimdi sıra neye geldi? A sayısını bulmaya geldi. A sayısını bulmak için grafiğin üzerinde ne arıyorum? Bildiğim bir nokta arıyorum. Mesela bu soruda nereyi vermiş? 0'a 6 noktasını vermiş. Ne demek bu? F0 eşittir 6. Evet, 0 verdiğimizde a çarpı eksi 2 çarpı eksi 3 mü oldu? Eşittir kaçmış? 6. O zaman a'nın değeri kaç geliyor? 1. O halde fx eşittir 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3. İşlem yapacaksan bunu açacağım diye uğraşma. Ama denklemi istiyorsa o zaman şunu ne yapıyoruz? Dağıtıp açıyoruz. Eksi 5x artı 6 şeklinde denklemimiz geliyor. Yine bir denklem yazma sorusu. Mesela bu soruyu iki şekilde yapabilirim. Bir, tepe noktasına göre yazabilirim. İki, x eksenini kestiği noktaya göre. Şimdi x eksenini kestiği noktaya göre yazacak olursak o zaman ne diyeceğim? Fx eşittir a çarpı x ekseni nerede kesmiş? 2'de. 2'de ne var? Çift katlı kök var. Dolayısıyla bunun denklemi fx eşittir a çarpı nedir? X eksi 2'nin karesidir.
Evet, bunu açma işini en sona bırakıyoruz genelde. Şimdi ne yapıyorum? Burada bir noktam var. Bu nokta ne? Eksi 0'a eksi 3 noktası. O zaman nedir? Buraya eksi 3 yazdığımda buraya 0 yazınca ne geliyor? 4a. O zaman a eşittir eksi 3 bölü 4. Fx eşittir eksi 3 bölü 4 çarpı x eksi 2'nin karesi. İstiyorsa bunu açarsın. Evet, şimdi tepe noktasına göre yazacak olursak tepe noktasına göre de nasıl yazıyorduk? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Daha önce attığımız videolarda ötelemeler vardı. Nedir? Aslında r birim sağa, k birim yukarı aşağı hareket etmiş bir denklem. Burada da tepe noktası nedir? 2,0'dır. O zaman fx eşittir a çarpı x eksi 2'nin karesi artı 0'dır. Aynı denklem geliyor. Yani iki denklemin çakıştığı durum nedir? X eksenine teğet olma durumudur. X eksenine teğet olduğunda iki formatta da rahatlıkla denklemi oluşturabiliriz. Aynı şeyler devam edeceği için bunu devam ettirmiyorum. Evet, bu da tepe noktasına göre yazacağımız bir soru tipi. Şimdi x eksenini kestiğim noktalar yok. Ama tepe noktası bunun nedir? Eksi 2,1 noktası. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Yani fx eşittir a çarpı x artı 2'nin karesi artı 1. Fonksiyon bu. Şimdi a'yı bulmak için nokta arıyorum. Evet, bir noktam var. Kaça? 0'a 4 noktası. O zaman f0 kaç olacak? 4. Evet, bunları yazdığımız zaman 4a artı 1 geliyor. Şurada 0 yazınca eşittir kaç olacakmış? 4. Burayı 4 değil de 5 verse denklem aslında daha güzel olacakmış. Evet, buradan ne geliyor? A 3 bölü 4 geliyor. O zaman fx eşittir nedir? 3 bölü 4 çarpı x artı 2'nin karesi artı 1 şeklinde yazıp bırakıyorum. Dediğim gibi denklemi sorduğu için bunu açıp 3 bölü 4'ü dağıtıp toparlamak gerekebilir. Evet, bir parabol çizmiş. Bu parabolün x eksenini kestiği noktaları biliyoruz. Neresi? Eksi 5 ve 1. Bunun dışında ortaya bir ne yapmış? Kare yerleştirmiş. Kare sayesinde nokta bulacağız. Önce oradan başlayalım. Karenin alanı 16. Karenin alanı 16 ise 4'e 4'tür. O zaman C noktasının koordinatı eksi 4'e 4'tür. Çünkü burası ikinci bölge. Şimdi parabolün denklemini yazıyorum. Nedir? X eksenini kestiği noktalar. A çarpı x eksi eksi 5'ten artı 5 oldu. Şurası da ne oldu? X eksi 1 oldu. Sonra nokta lazım bana. Genelde şu noktayı veriyorlardı ama vermemiş. Ama bu noktada yine parabole ait bir nokta olduğu için Ne diyorum? F eksi 4 eşittir 4'tür deyip denklem kuruyorum. Yani x gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 4. X gördüğüm yere eksi 4 yazınca ne oluyor orası? 1 oluyor. X gördüğüm yere şunlara ne yapıyorum? Eksi 4 yazıyorum. O zaman burası da kaç yapıyor? Eksi 5 yapıyor. Eşittir kaç olacakmış? 4. O zaman a eşittir eksi 4 bölü 5 oldu. Şu an neyi bulduk biz? Fx'in denklemini bulduk. Yani eksi 4 bölü 5 x artı 5 çarpı x eksi 5. Neyi sormuş bize? Denklemi. Yani istersek bu şekilde bırakabiliriz ama yani ben bunun en son halini de görmek istiyorum. Yani ax kare artı bx artı c modeline dönsün diyorsak o zaman burayı çarpacağız. Ne geliyor buradan? X kare eksi 4 bölü 5 x kare. Şuradan eksi x, buradan artı 5x ne yaptı? 4x yaptı. Bir de eksi 4 bölü 5 ile çarpınca eksi 16 bölü 5 x oldu. Sabitleri çarpıyorum. Eksi 5. Evet, çarptığım zaman şuraya ne gelecek? Eksi 4 gelecek. Eksi 4 değil, artı 4 gelecek. Evet, denklemi açmamız iyi oldu. Çünkü adamların sorusundaki bir hatayı yakalamış olduk. Çünkü f0'ın kaç olması gerekiyor? 4. Şimdi burası zaten 4 ama f0 burası olacak. Yani bu şekil ezbere çizilmiş bir şekil. Yani ben buraya bir kare yerleştirdim diyerek bu işin içinden çıkamıyoruz. Anlaşıldı mı? Evet, soru format olarak yanlış değil ama nedir? Burada bir çelişki durumu çıkıyor. Ama genel olarak işlem mantığında bir sıkıntı yok. Parabolle doğrusunun birbirlerine göre durumunu inceleyin demiş. Yine ne yapıyorum? Denklemleri birbirine eşitliyorum. 2x kare artı x artı 2'yi kime eşitleyeceğim? 4x eksi 4 eşitleyeceğim. Evet, hepsini ne yapıyorum? Solda topluyorum. Ne geldi? Eksi 3x artı 6 eşittir 0. Çarpandan ayrılmıyor. Ayrılmıyor mu yoksa kök mü yok? Bunu anlamanın yolu da nedir? Delta b kare buradan 9 eksi 4ac 48 yapıyor. Delta sıfırdan küçük çıktığı için kesişme noktası yoktur diyoruz. Yani kesişmiyor. Evet, bunun anlamı da şudur. Şöyle bir parabol yine eğimi pozitif vermiş. O zaman kesmeden birisi Anya'ya birisi Konya'ya gidiyor.